Daha sonra yüksek sesle e, Van Adliyesi'nin e, ilanat dediğimiz yerde bağırmaya başladım. Burada adalet yok. E, hepiniz oturduğunuz koltuklarda oturmaya devam edin. Dışarıda istismarcılar istismar etmeye devam etsinler. E, insanların hakları burada ihlal ediliyor. Boşuna insanlara da dönerek, yani orada bulunan sivil vatandaşlara da dönerek, boşuna buradan adalet beklemeyin dedim. Bu laflarım, yani bu sözlerim üzerine e, kapının, e, bu girdiğim kapının girişinde bir polis memuru, e, sivil bir polisti, bayandı. Bana doğru döndü ve dedi ki sen niçin buraya geldin ve sen kimsin? Dedim ki ben burada savcı beyle görüşmek istiyorum. Uğradığım haksızlığı, e, ye, yani gerekli merci kimse ona ulaştırmak istiyorum. Fakat orada da bir engelle karşılaştım ve bana dönerek sen kimsin ki savcı seninle görüşecek? E, çık dışarı, boşalt burayı. Hemen aşağıya aran, aradılar, ekipler gelsin diye, polis ekipleri gelsin diye. Arandıktan sonra e, adliyenin çıkışına doğru yöneldik annemle beraber. E, adliyenin çıkışında bir bayan polis memuru, diğeri, daha doğrusu iki bayan polis memuru, biri e, bu kolumu, diğeri şu kolumu tutarak işte sen artık gözaltına alınman gerekiyor, kes sesini. Ee, daha sonra tekrardan yani bir on on beş tane daha polis geldi ve bir tanesi önüme geçip çok bariz bir şekilde şu cümleleri kullandı. Devletin gücünü göreceksiniz. Ee, sana buradan bir kafa atarım yerle bir olursun demeye başladı. Daha sonra bu beni daha çok germeye başladı fakat gerginliğim hiçbir şekilde umursanmadı ve yaka paça gözaltına alındım. Ee, o esnada gözaltına alınma esnasında e, eşarbım tutup polis memurları tarafından tutup çekilip yere atıldı ve kutsalım olan, benim için değer arz eden örtümü yere attılar ve e, çok saygısızca hareketlerine devam ettiler. E, kameraların olmadığı bir e, polislerin yoğunlukla bulunduğu bir odaya aldılar ve o odanın içerisinde yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam on beş on altı tane polis memuru vardı ve hepsi silahlıydı. E, hepsi üzerimize bir psikolojik baskı oluşturdular. E, daha sonra bizi orada yaklaşık üç saat kadar tuttuktan sonra e, karakol ekipleri bizi e, hastaneye, Van Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürmek üzere araca bindirmeye çalıştılar. Araç içerisinde e, ben ilkin annemle beraber gitmek istediğimi söylememe rağmen e, sen hala yalan söylüyorsun, psikiyatrik tedavi falan görmüyorsun, senin bir tane bile raporun yoktur, yalancı, aynı ifadeleri devam ettirdiler. Ve e, araca bindikten sonra annemle beraber arabanın, aracın arka tarafındayken e, birdenbire ben yine kriz geçirmeye, atak geçirmeye başladım. Ve atak geçirdiğim esnada annemi bir polis memuru darp ederek, kollarından vurarak araçtan indirdi. Ve e, Bana sözde müdahale edecekler ya, yere çakıldığımı hatırlıyorum. Böyle kollarımdan, iki kolumdan tutup iki polis memuru, tekrar iki bayan polis memuru çaktılar yere. Vücudumun bir kısmı dışarıda kaldı, bir kısmı polis otosunun içerisinde kaldı. Ve o pozisyonda daha sonra olay sonrasında annemden duyduğum kadarıyla yüz on iki ekipleri aranmış. Fakat e, oradaki polis amiri olaya müdahil olmasına fırsat tanımamış. Ve e, benim o andaki krizim e, polis memurları tarafından ama buna, buna bir şey olmamış diyerek beni araca apar topar bindirdiler ve e, çok net hatırlamadığım için, yani o kriz esnasında sinir bir atak geçiriyorum, sinir krizi geçiriyorum. O esnada hiçbir şekilde e, benim sağlık durumum, benim psikolojik durumum göz önünde bulundurulmaksızın apar topar e, polis aracına bindirildim. Ve bindirildiğim polis aracının içerisinde e, çok net değil yani oralar, çünkü e, bir kriz esnasından sonra beni bıraktılar ve ambulans ekipleri de gelmediği için hala o atak devam ediyordu. Hastaneye gittiğimde e, hastanedeki e, kadın doktor kendisi polisleri çıkarmadan e, üstünkörü kollarıma baktı, vücuduma baktı. Ha tamam kelepçe takılmış falan yaptı ve e, doğru düzgün hiçbir tetkik yapmadan ve tetkik sonuçlarımız alınmadan bizi apar topar hastaneden de sağlıklı bir darp raporu alamadan çıktık. Ve e, karakola gittik. Karakolda lavabo ihtiyacımı karşılamam gerekiyordu. E, lavabo ihtiyacımı karşılamam gerektiğini söylememe rağmen oradaki polis memuru, e, bir erkek polis memuru, gir içeri, gir içeri, e, senin burada hiçbir hakkın yok kelimesini, şey, sözlerini kullandı ve ben bunun üzerine tamamen çaresiz olduğumu hissettim. Öncelikle e, bu polis şiddetine ve e, maalesef e, devletin bazı mercileri tarafından verilen aşırı güç ve aşırı derecede verilen yetkiler devletin polisleri tarafından e, suistimal edilmekte ve bu suistimal edilen haklarımız ve hürriyetlerimiz e, sadece Rabia'nın başına gelen bir mevzu değil. Başka insanların da başına geliyor. Kimisi sessiz kalmayı tercih ediyor ve e, kimisi benim gibi başvuruyor ama sesi duyulmuyor. E, ben sadece buradan bu şiddete tanık olan ya da bunu izleyen, duyan kim varsa lütfen bu durumu, hani bir e, haksızlığa engel olamıyorsanız o haksızlığı duyurun denir. E, ben de bu haksızlığın artık duyulmasını ve sesimiz ve avazımız çıktığı kadar adalet, adalet, adaleti istiyoruz. Başka da bir şey istemiyoruz.
Ee, yaklaşık tahminimce dört tane bayandı, ikisi de erkekti.
İki bayan koluma yapıştı. E, erkek de önüme böyle yaklaşmaya çalıştı. Ben e, ittim. E, erkek polis benim sağ göğsümü tutup sıkmaya başladı. E, bu, bu acıyla ben tekrar böyle yan dönmeye çalıştım. Yan dönünce arkamdan bir acı tekmeyle dizüstü yere düştüm. E, dizimin acısından bir baktım kolum kelepçeli. Yani o acıları e, ne ara kelepçelendim de onu da fark etmiyorum. Beni böyle ayak dizlerimi çöktürerek sandalyenin ayağına kelepçelediler. Yaklaşık iki buçuk saat tahminimce orada kaldım. Bizi ayrı araçlara koydular. Hastaneye gittik. Hastanede gene o bayan benim burama, koluma yapıştı. Ya dedim ben mahkum değilim. Suç işlememişim. Herhangi bir şeyim yok. Tertemiz bir sicilim var. Sen benim koluma niye yapışıyorsun? Nereye kaçabilirim? Zaten her yerimi darp etmişsiniz. Konuşmadı benimle. Ben doktor e, kabinin kabine geç dedi. Ben kabine geçtim. Kabinde bir e, hasta vardı. Ve bu hasta taşıdıkları bir sedye vardı. E, o hasta şeyinde, sedyesinde biri vardı, muayene için bekliyordu. Ben de o hasta taşıdıkları sedyenin üzerine oturmak istedim ama e, dengesiz bir şey olunca oraya oturamadım. Ben de o hastanın yanına oturdum. O hastayı hafif böyle köşeye aldılar. E, polis benim elimi tutup, bayan polis, e, doktorun eline böyle verdi. Bunlar kelepçe izleri zaten, bir şeyleri yok dedi. Ben her yerim morluk olduğunu söylememe rağmen beni muayene etmediler ve hasta, hani utandım da, yani baldırımı göstermek, bacağımı göstermek hoş bir şey değil diye düşündüm. Bizi zaten o şekil getirdiler karakola.